İç cemaate yer iç cemaate kılabilir. Kılabilir.
Tabii, tabii yapar. Tabii. Cemaat yaparsa onun daha derecesi, onun mükafatı daha fazladır tabii. Tabii. Cemaatlaşın diyor ya, cemaat, ille de cemaat. Hele erkek için ille de cemaat, ille de cami yani. Erkek evde namaz kılmaz. Ben öyle diyorum çocuklarıma da aynısını. Böyle. Ben cemaate, mutlaka cemaate gitmeye çalışırım yani.
Yapılabilir efendim. Nasıl mesela bir vakit geçtiği zaman diğer şey varmadan önce, diğer vakte varmadan önce cemaat kılınabilir.
Üç Müslüman bir araya geldiği zaman cemaat yapabilir. Yani namaz anlamında. Bu da bence doğaldır. Yani yapması lazım.
Evet, olabilir. Üç kişi mesela geç kalmış, kendine göre güzel saf kuruyor, cemaat kuruyor. Ondan sonra okudukları zaman olur bence yani.
Üç kişiyle de iki kişiyle de cemaat yapabiliriz. Birisi mezinlik yapar, birisi de hoca yerine geçer. Cemaat yapabiliriz. Cemaat sevabı daha fazla.
Bugün cemaatle namaz kılmayla alakalı birkaç mesele üzerinde durmak istiyoruz. İlk olarak bir mescitte cemaat ile tekrar namaz kılınabilir mi? Bunun üzerinde duralım. Hanefi mezhebi bir mahalle mescidinde ezan ve kametin tekrar edilerek ikinci, üçüncü veya daha fazla cemaat olmasına mekruh hükmünü vermişlerdir. Yalnız Hanefilerin mescitten kastı belli bir imam, müezzin ve cemaati olan mescitlerdir. Bunun altında yatan hikmet ise o mahalledeki herkesin cemaate iştirakini sağlamak, birlik ve beraberlik ruhunu tesis etmek, namaz vesilesiyle bile olsa iftiraka, ayrılığa imkan ve fırsat vermemektir. Hanefi mezhebi bu hükme Allah Resulü'nün bir kavmin arasını bulmak için bir yere gittiğini, döndüğünde ise cemaatin namazı bir sahabenin imamlığında kıldığını müşahede ettikten sonra o namazı evinde eda ettiğini delil olarak gösterirler. Şayet mescitte namaz daha faziletli olsaydı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o namazı mutlaka mescitte eda ederdi demektedir Hanefi fukahası. Fakat Hanefi mezhebindeki alimlerimiz namaz kılınan mescit yol kenarında ise veya seferi bir topluluk o mahalle mescidine namaz kılındıktan sonra geldiyse veya namaza yetişemeyen mahalle halkı ezansız ve kametsiz olarak namazı cemaatle eda ettiyse buna mekruh dememişlerdir. Hanefi ve Maliki mezhebinde cemaatin hükmü sünnet-i müekkede, Şafii mezhebinde farz-ı kifaye, Hanbeli mezhebinde ise farz-ı ayındır.
Cemaatle namazın faziletine dair birçok hadis-i şerif olduğu ise aslında erbabınca da malumdur. Bu açıdan namazı mutlaka cemaatle eda etmeli. Şu ya da bu sebeple cemaat kaçırıldı ise az önce arz ettiğimiz hükümler çerçevesinde namazı yine bir kişiyle bile olsa cemaatle eda etme yolları araştırılmalıdır. Diğer üzerinde duracağımız mesele ise kadınların cemaatle namaz kılmasının hükmüdür. Hanefi mezhebine göre erkeklerin cemaatle namaz kılmaları sünnet-i müekkedeyken kadınlar için bu hüküm geçerli değildir. Fitne ve fesadın yaygın olduğu dönemlerde kadınların yaşlı olsa veya geceleyin gitse bile cemaatle namaz kılmak maksadıyla vakit namazları, cuma ve bayram namazları için veya vaaz dinlemek maksadıyla da olsa camiye gitmeleri mutlak surette mekruh kabul edilmiştir. Hanefi mezhebinde kabul edilen ve kendisiyle fetva verilen görüş de budur. Ancak fitnenin olmadığı mekan veya zamanlarda kadınların camiye gitmelerinde de bir mahsur yoktur. Günümüzde ise durum biraz daha farklıdır. Zira fakihlerimiz fitne korkusu olduğu için kadınların camiye gitmelerini mekruh görmüşlerdir. Günümüzde ise kadın aslında zaten dışarıdadır. Bu yönüyle sokaklar, çarşı ve pazarlar kadınların aslında gezdiği mekanlardır. Durum böyle olunca evinde oturan kadına çık camiye git denilmesi uygun olmasa da bir şekilde dışarıda olan kadınlarımızın camiye uğrayarak ibadet-ü taatle arınmaları, vaaz-ı nasihatle maneviyatlarını artırmaları güzel bir davranıştır. Ancak camiye giden kadın giriş çıkışlarda ve cami içinde erkeklerle ihtilattan kaçınmalıdır. Ayrıca kadınların kendi aralarında cemaatle namaz kılması meselesi üzerinde de duracak olursak, bu konuda esas olan kadınların namazlarını tek başlarına eda etmeleridir. Teravih namazı bile olsa kendi aralarında cemaat yapmaları kadınların harama yakın mekruh kabul edilmiştir. Buna rağmen kadınlar kendi aralarında cemaatle namaz kılmak isterlerse içlerinden biri öne geçmeyip aralarında durarak, yani ön safın ortasında durarak imam olabilir. Eğer imamlık yapacak kadın öne çıkarsa günahkar olur. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Kadınlar ezan, kâmet, cuma namazı ve cuma günü gusletmekle sorumlu değillerdir. Kendi aralarında namaz kıldıklarında imamları öne çıkmaz, ilk safın ortasında yer alır. Yine diğer üzerinde duracağımız bir konu da bir kadın mahremi olmayan bir erkeğin arkasında tek başına namaz kılabilir mi? Cemaatle namaz eda etme adına. Bir evde kadınların bulunduğu bir ortamda erkeğin hanımı veya kız kardeşi gibi bir mahremi bulunmadan kadınlara imamlık yapması mekruhtur. Çünkü mahremi olmayan bir erkeğin yanında mahremi bulunmayan bir bayanın yer alması halveti kaldırmaz ve bu mekruh olur. Aynı şekilde bir erkeğin sadece yabancı bir kadına imamlık yapması halvetten dolayı caiz olmaz. Ancak imamın arkasında erkekler saf tutmuşsa bu durumda kadın tek başına da olsa erkeklerin arkasında imama uyabilir.